Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya. Medet ya Mevlana Muhammed Nazım. Medet ya Mevlana Mehmet Ali. İlim müminin yitik malıdır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nerede bulduysa alır. Biz de tam tersi. Boş işler, şeytanın anlattıkları, nerede bulduysak onları alıyoruz. İlim olduğu zaman, nur olduğu zaman, geçen Fatih abinin evinde de onu anlattık. Şimdi dedik Mustafa Hoca hangi cemaatten? Falanca cemaatten. Ben burada ortaya döksem altınları, kimse isteyen alsın desem burada. Şuraya külçe külçe altınları döktüm ortaya. İsteyen alsın. Hiç kimse sorar mı hocam sen hangi cemaattensin bakalım? Bu altınları alacağız ama sen bizim cemaatten misin yoksa değil misin? Kimse sormaz. Ama Allah'ın Celle Celaluhu ayatı kiramını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifini anlattığımız zaman sen bizim cemaatten misin <laughs> yoksa değil misin? Televizyonda dizi sorarken, seyrederken kimse sormaz. Bu diziyi çevirenler bizim cemaatten mi ya? Bu filmi seyr <laughs> Bu filmi çevirenler bizim cemaatten mi? Yok. Doktora giderken yine kimse sormaz. Doktor bey sen bizim cemaatten misin? Biz sana kendimizi teslim edeceğiz ama sen bizim cemaatten misin? Yok. Ama hocayı dinlerken sizi cemaatten mi değil mi? Bakmamız gereken bir şey var. Evet doğru burası. Nedir? Ehli sünnet akidesine uygun birisi midir? Tasavvuf, tarikat karşıtı birisi midir? Ha tamam, onun sözü dinlenmez. Neden? Çünkü kalbinde bir kir var adamın. O kiri sana bulaştıracak. Ama ehli sünnet akidesine sahipse o zaman dinleriz yani. Dinleriz yani. Usul olarak biz nedir? Kendi sohbetlerimiz var. Tamam. Kendi sohbetlerimiz bize kafi gelir zaten. Ama böyle arada bir davet olunduğu zaman diğer sohbetlere de gideriz ya. Ne olsun? Bereket olur yani. Allah'ın izniyle. Onun bakış açısını da görürsün. Değişik bir yerden bakar çünkü. Herkese Allahu Teala değişik değişik tecelliler sunuyor. Celle Celaluhu. Onunkine de bakarsın. Biz şimdi ne yapıyoruz? Cuma namazında hepimiz oturup oradaki imamı dinlemiyor muyuz? Bil mecburi dinleyeceksin onu oradan başka. Ne yapıyorsun? Onun bakış açısına da bakıyorsun oradan yani. Nasıl bakıyorlar? Nasıl düşünüyorlar? Nerede hastalık var? Nerede eksiklik var? Neresi Allahu Teala bana gönderdiği mesaj ne tarafıdır? Diye bakıyoruz yani. Bu şekilde olmalı. Mümin nereden nasıl bakacağını çok iyi bilecek. Allah'ın izniyle. Celle Celaluhu. Doğruyu görüp doğru yolda ilerleyecek.
Hak birdir. Nur bellidir. Karanlık olursa oradan kaç. Aydınlıktan kaçmanın müminle bir alakası olmaz. Nuruhum yes'a beyne eydihim. Nursuz mümin olmaz yani. Onların nurları önlerinden koşar diyor efendim. Ayet-i kerime Allahu Teala Celle Celaluhu. Evet. Bizler maalesef bu ahir zamanda şeytan türlü türlü oyunlar kurdu başımıza. Ağlar ördü. Saçma sapan şeylere takılıp gidiyoruz. Hep Avrupa tarafına bir tabiiyet olmuş bizde. Onlar ne yapıyorsa onu yapıyoruz. Efendimiz de buyurmuş yani sallallahu aleyhi ve sellem. Karış karış onları takip edeceksiniz. Bir gün gelecek. Karış karış onları takip edeceksiniz diyor. Adım adım. Onlar bir dar çukura girsin hemen peşinden demeyeceksiniz ya bu dar bir çukurdur, burada ne işimiz var bizim demeden Avrupalı ne yapıyorsa biz de onu yapıyoruz. Şimdi kamerayı biraz önce, önce açarken aklıma o geldi. Bizim şimdi insanımız ne diyor? Kamerayla resim çekerken hepsi peynir deyin diyorlar. Ne mantığı var bu peynir deyişin? Bunu nereden almış biliyor musun? <laughs> İngilizler, Avrupalılar resim çekilirken peynir deyin diyor ama onların peyniri cheese diye söyleniyor. Cheese dediğin zaman gülüyorsun istersen. Dudaklar açılıyor ya. Gülün yani manasında. Tamam mı? Bizimki de ille onların dediğini yapacak ya. Onların yaptığı gibi yapacak ya. Peynir değil. Ya peynir deyince gülmüyoruz ki biz. <laughs> Bizim lisanımızda peynir deyince adamın yüzü gülmüyor ki. İşte bu kadar yani. Düşüncesizce Avrupalı ne getirdiyse almışız. Ne getirdiyse almışız. Allah'ın nizamından, Allah'ın ahkamından kaçan bir yapı. Allah muhafaza buyursun. Kaçıyor insanımız yani. O hale gelmiş. Ama şimdi Allah'a şükür. Allah'a şükür dönüş var. Kime dönüş? Kaçtığımız Allah'a dönüyoruz. Hani çok acayip geliyor bu tabir değil mi? Kaçtığımız Allah'a geliyor ama öyleydik ya gerçekten. Resmen Allah yolundan kaçtık. Resulullah'ın sünnetinden kaçtık. Sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Nasıl? E, filmler, şunlar bunlar da artık baktılar orada burada şey yok. <laughs> Dediler bari Allah'a ait şeyler yapalım. Biz de bereket olsun. Artık insanımız televizyondan öğreniyor dinini yani. O hale geldi. Avrupalıya tabi olmayacağız inşallah. Çünkü biz Avrupalıya ışık tutan insanlarız. Allah'ın izniyle. Her şeyde, her durumda buna dikkat edeceğiz. Bazen zor olacak, bazen kolay olacak inşallah. Ama doğru yolda gitme, ilerleme şeyini göstereceğiz inşallah. Şimdi bizim yolumuzda da Yapmamız gereken, bu tarikat yolunda da dikkat etmemiz gereken en önemli husus nedir biliyor musunuz? Sadece ve sadece Allahu Teala ne der? Resul-i Ekrem ne der? Ve onun halifesi olan şeyhimiz ne der? Buraya bakacağım. Üç şeye bakacaksın yani. Onun haricinde insanların söyledikleri, söyleyecekleri kalbini meşgul etmeyecek. Yoksa bu yolda hizmet edemezsin. Edemeyiz yani. Şimdi bu yolda ilerlerken zorluklarla karşılaşacağız, iftiralarla karşılaşacağız, düşmanlarla karşılaşacağız ve hatta ve hatta hani en sağlam Müslümanlar bize belki düşman olacaklar hizmet ederken. Neden? Çünkü şeytan geziyor, kol geziyor. Kol geziyor, dönüyor. Mustafa Hoca şöyle yaptı bak. Hemen ona gidiyor söylüyor. Tamam mı? O da diyor Allah biz yapamadık o nasıl yaptı? Şeytan böyle dolaşıyor gerçekten. Ondan sonra onu tenkit etmeye başlar. Onu tenkit etmeye başlar. Arada bir kavga kopsun, gürültü kopsun. Kimse Allah yoluna hizmet etmesin. Ama Allah'a şükür. Yani Kıbrıs'a gittiğimizde Şeyh Efendi'nin bize öğrettiği şeylerden bir tanesi de en önemlisi de belki buydu. Kimsenin dediğine bakmayacaksın. Allah yoluna hizmet mi edeceğiz? Kimsenin dediğine bakmayacağız. İftira mı olacak? Olacak. Haddi aşma mı olacak? Olacak. Kimsenin dediğine bakmayacaksın. Ve ondan sonra o haddi aşanlar, o iftira edenler, o yanlış yapan insanlar senin kapına gelecekler. Onları da affedeceksin. Nereden öğrendik biz bunu? Yusuf Aleyhisselam kıssasından öğrendik. Kapı herkese açık. Çünkü kapı bizim kapımız değil. Allah'ın kapısı Celle Celaluhu. Allah'ın kapısı. Yusuf Aleyhisselam'ı kardeşleri ne yaptılar? Kuyuya atmadılar. Attılar. Ben bunu Kıbrıs'ta çok zor günler geçirdim. Allah biliyor ya Şeyh Efendi. Sonradan sohbette de anlatmıştım bunu. Bir baktım benim oradaki medresemde bir kitap. Yunus Emre Hazretleri'ni anlatır. Allah Allah. Türkçe, roman şeklinde yazmış adam. Bir açtım bir yer. Yunus Emre Hazretlerinin sırtında odun taşıdığını, sırtının işte yara olduğunu anlatıyor. Ondan sonra o yara olmuş ya sırtı mübareğin. Dergaha birisi geliyor. Vay evladım senin sırtın yara olmuş da falan filan. Bir dur bende bir melhem var onu süreyim. Merhemi sürüyor. Şeyhi duyunca bunu hemen kızıyor. Sen başkasına yaranı mı gösterdin demiş. Benden başkasına yaranı mı gösterdin diyor ona. Burada diyor bir yönden sevindim diyor Yunus Emre Hazretleri. Bir yönden üzüldüm. Yarayı gösterdim diye üzüldüm ama şeyhimin de beni en yakınından kıldığını anladığım için sevindim diyor. Şimdi orada çok güzel bir ibare. Yunus diyor ona cemal sıfatıyla Terbiye edilenden on kat daha hızlı ilerler, yetişir, terbiye edilir, celal sıfatıyla terbiye edilen. Nedir bu? İmtihanlar yolundan terbiye edilen diyor yani. Sıkıntılardan geçenler var ya, onlar normal terbiyeden on kat fazla ilerle, ilerlerler. Şimdi Allah çıkartıyor tabii. Yusuf Aleyhisselam bakıyorsun. Yusuf Aleyhisselam kim düşmanlık etti? Ağyar değil yani. Yabancı değil. Kendi kardeşleri. Aldılar kuyuya attılar mı? He. Kuyudan onu çıkarttı adamlar. Ondan sonra geldiler dediler ki bu bizden kaçmış köledir. Bu, bunu bizden kaçırdılar. Kaçtı bu. Abdun Abık diyor. <laughs> Kaçan köle bu. Ne yapalım ne edelim? Tamam biz bunu sana satalım. Sattılar diyor onu Yusuf Aleyhisselam. Köle diye sattılar. Kardeşleri bunu yaptı. Hür adamı köle diye sattılar. Hür çocuğu. Sonra gitti orada zindana düştü. Ne için? Bak hep iftira. Hep iftira. Ne yaptı? Kadın ona saldırdı ya. Resmen kadın ona saldırdı ya. Kapıları kapattı. Hazreti Züleyha annemiz sonra hanımı oluyor ama kapıları ona kapattı. O saldırdı, sonra dedi ki o bana saldırdı. Herkes de biliyordu. Allah biliyor ya Celle Celaluhu. Yani aynı şekillerde imtihanlar olduk çok biz. Yani değişik değişik yönde böyle saldırı olayı değil de aynı şekilde yani birileri bir iftira atıyor. Herkes de iftira olduğunu bildiği halde yine ceza kesiliyor sana. Yine sana ceza kesiliyor. Herkes bildiği halde. Celal sıfatıyla terbiye bu işte. Sonra her zindandan da çıkıp Mısır aziz olduktan sonra yapacağın tek bir şey var. Kimseye dövmeyeceksin, kimseye kızmayacaksın. Yusuf Aleyhisselam ne yaptı? Geldi kardeşler özür, özür diledi ondan. Dedi ki Tallahi laqad atharaka Allahu aleyna ve in kunna lehati'in. Gördük ki yemin ederiz Allah seni bize tercih etmiş. Yani Allah seni has kullarından eylemiş. Biz gerçekten hata yapmışız deyince onlar ne dedi Yusuf Aleyhisselam? Girin kuyuya çabuk. <laughs> Öyle bir şey demedi. Allah'ın peygamberi. Ne dedi? La <laughs> ne zindan ne kuyu. La tesribe aleykumul yevm. Yok, bugün kınama günü değil dedi. Bugün herkes hatasını anladı. Herkes geçmesi gereken terbiyeden geçti. Siz bir vesileydiniz. Benim için, benim terbiyetim için bir vesileydiniz. Kuyuya düştük, kuyudan çıktık. Zindana düştük, zindandan çıktık. Neticede Mısır aziz olduk diyor.
Bu yollardan geçmemiz gerekiyordu. Allah'ın celal sıfatıyla terbiye edilmemiz gerekiyordu, olduk. İnşallah kimseye daha kınama yok. Yani burada müthiş, onun için Allah-u Teala diyor ki ahsanal kasas. En güzel kıssa. Yusuf Aleyhisselam kıssası en güzel kıssa diye anlatıyor yani. Müthiş bir ders var burada. İnsanlar iftira edecekler bize. Biz Allah yolunda hizmet edeceğiz ya. Şeytan durmayacak yani. Gezecek, ona gidecek, buna iftira edecek. Ortada hiçbir şey yokken senden konuşacaklar yani. Ama onlara kulak asıyorsan, asıyorsak bilin ki şeytanın oyununa geldi. Nedir biz? Allah ne der Celle Celaluhu? Resul-i Ekrem ne der sallallahu aleyhi ve sellem? Şeyhimiz ne der? Bu kadar. Ondan maadası ne diyorsa onlar duvarın dışarısında. Onlar konuşacaklar. Onlar söyleyecekler. Biz yolumuza devam edeceğiz. Bir de dervişlik yolunda sağlam olmak gerekiyor. Gayret edeceğiz, sağlam olacağız ama insanlara hep müsamahakar davranacağız. Biliyor musunuz İmam-ı Azam'ın belki de İmam-ı Azam olmasının, en büyük imam olmasının yönü budur ki İmam-ı Azam Efendimiz mezhebini çok hafifletti insanlar için. Toplum hayatında rahat yaşansın diye hafifletti mübarek. Hafifletti fakat fakat insanlara bu hafifliği yaparken kendisi hep azimeti aldı. Şahsında kullanmadı ruhsatları kesinlikle. Çok ruhsatlar verdi ama kendi kullanmadı hiç. Hayatı boyunca belki kullanmadı. Kendi azimeti aldı hep. Zor olanı yaptı hep. İnsanlara kolay olanı söyledi. Ne yaptı böylece? Hadis-i şerife imtisal etti. Yessiru ve la tuassiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Beşşiru ve la tuneffiru. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Müjdeleyin, rahatlatın, nefret ettirmeyin. Bunu yaptı İmam-ı Azam. Şimdi biz de Allah'ın sağlam ipini, habl-i metini tuttuğumuz zaman sağlam tutacağız. Kendimizde müsamaha göstermeyeceğiz nefsimizde. Bir müsamaha istemiyoruz kendimize. Göstermemeye gayret göstereceğiz yani. Sade nerede müsamaha gösterir kul? E arada böyle bir rahatlatmak gerekir nefsini ki ibadete daha neşatla kalkalım diye. Daha bir aşkla kalkalım diye. Biraz rahatlatır kendini. Bunalma geldiği zaman nefsine rahatlatır kendini o zaman. Ama normalde kemerleri sıkacağız yani. Allah'ın izniyle dervişlik yolunda. İnşallah. Bu da ben size söyleyeyim, kenarda ibadet etmekle bunu başaramayız yani.
Açık söylüyorum. Kenara geçeceğiz, ibadet edeceğiz. Başaramazsın. Şeytan bin bir türlü oyunuyla seni kandırır. Nasıl başarırsın? Allah yolunda hizmet ederek. Hizmete el verdin mi şeytan uğraşamaz seninle. Çünkü Allahu Teala o zaman seni çekiyor. Sen onun ipini tuttun mu o da seni böyle çekiyor yani. Tabiri caizse. Onun için sen hiçbir hizmet yapmıyorsan şeytan seni mutlaka kandıracak. Söyleyeyim. Kendimiz böyle sağlam yürürken etrafımızdaki insanlara gayet müsamahakar olacağız. Bu da Allah ehli olmanın bir özelliği. Size HAKKANi Hazretlerinin eşini anlatmıştım nasıldı biliyorsunuz. Şimdi bizler eşlerimize, hanımlarımıza farz olan ibadeti yaptırmak için uğraşacağız. Farzı yaptı, vacibi yapacak, sünnet-i müekkedeyi de yapacak. Ondan sonrasını güzel teşviklerle, zorlamadan, tenkit etmeden, kızmadan, bağırmadan öğretmeye çalışacağız. Kalk teheccüd namazına. Ne yatıyorsun? Böyle bağıra bağıra, çağıra çağıra bir teheccüd namazına kaldırmak olmaz. Neden? Teheccüd nafile bir ibadettir. Ama farz namazına kaldırırken tabii onda da <laughs> bağırma baştan da sonra başına terlik falan gelmesin. <laughs> Ama neticede yavaş yavaş alıştıracaksın onu, mecbur kaldıracaksın yani. Mecbur kaldıracaksın. Çocukların bir yaşa geldiği zaman Efendimiz ne diyor? yedi yaşında başlayacaksın alıştırmaya. İnsanlar ne? Ya o çocuktur, uyusun, biraz daha uyusun. Öyle yok. Şu alemde bu ümmete Efendimiz kadar şefkatli olan başka birisi olabilir mi? Mümkün mü? Sallallahu aleyhi ve sellem. Yok, mümkün değil. Sana senden daha çok, senin çocuğuna senden daha çok merhametli. Allah-u Teala ona ne istiyorsun diyor, o ümmeti diyor ya. Kendinden geçmiş Efendimiz yani. Bizim için. O diyor ki sen yedi yaşında çocuğuna namaza alıştırman lazım. Sen acıyorum diyorsun, o acımak değil. Geçen sohbette de söyledik ya, bizim yaptığımız ne? Oğlum sen git cehennemde yan, ben cennete gideceğim. Sen kalkıp namaz kılıyorsan, çocuğunu alıştırmıyorsan senin yaptığın bu işte. <coughs> Oğlum sen cehennemde yan. Kızım sen cehennemde yan. Hanım sen cehennemde yan. Ben cennete gideyim. Orada refahlarda, ferahlarda olayım. Bu demek oluyor namaz için kaldırmıyorsak eğer. Namaz için uğraşmıyorsak eğer. İşte ipi sağlam tutacağız inşallah kendimiz için. Ama farz ibadetler, vacip ibadetler için uğraşacağız. Ehlullah olmayı anlatıyorum ben yani. Allah ehli olmanın özelliğini. Ama bunun haricinde nafile ibadetler güzel dil ile söylenir. Ama niye olmadın diye tenkit edilmez. Azarlanmaz. Kalp kırılmaz bunun için. Kalp kırılmaz.
Kalp kırmak çok önemli bir mevzu çünkü. Bir kez kalp kırdıysan bu kıldığın namaz değil diyor efendim. Ee, Sultan Yunus Emre, o da Efendimiz Sultan Yunus Emre Hazretleri. Bu kıldığın namaz değil. Kalp kırmanın ne kadar önemli olduğunu söylüyor. Geçen bir hocayı dinliyorum. Diyor ki göya işte kadınla arana fitne girmesin onu öğretiyor. Bankada gittin, kadın bir tane diyor orada şey var. Nasılsınız efendim dedi sana. Sana ne diyeceksin diyor. Aynen böyle ha. Bu çok büyük bir hoca efendi yani. Arada fitneyi kaldırmak için böyle yapacaksın diyor. Sana nasılsınız mı dedi. Sen de diyeceksin ki sana ne? Aynen hareket de böyle. Sana ne? <laughs> Allah Allah. Ya tamam kadınla muhabbet etme. Doğru yani bu. Kadınla muhabbet et. İyiyim Allah'a şükür dersin. Sen yüzünü çevirdiğin zaman o senin yüz hareketini anlar zaten konuşmak istemediğini yani. Sen kendi içinde sağlam olmadıktan sonra böyle perdeler çekmekle bir şey olmaz ki. Sana ne? O ondan sonra sakallı adamı sever mi ya? Sakallılara güzel bakar mı yani? Şimdi geçen hoca efendinin bir tanesi anlattı. Güzel bir hikaye bu da. Adam yaşlı bir amcanın teki diyor kiralık ev arıyormuş. Ondan sonra <clears throat> hu Mevlam aradı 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 diyor. Geldi en son bayağı bir aradıktan sonra bir artık mecalde kalmamış adamın bir tane ev bulmuş. Böyle sağından solundan evine bakınırken kiralık da yazıyor orada. Bakmış orada bir açık kız, kadın. Adamın çocuğu yaşında yani. Kızım demiş bu ev kiralık mı? Kiralık amca demiş. Kim bakıyor buraya? Ben bakıyorum. Burası kiralık ama demiş. Sana kiralık değil demiş. Ya niye ki? Yok demiş. Herkese veririm sana vermem. Sakallı bir amca bu. İslam kisvesi var evin üzerinde. Kızım niye öyle diyorsun demiş ya. Ben sana ne yaptım ki? Ben seni ilk defa görüyorum yani. Yok amca demiş vermem sana demiş. Senin gibi giyinen bir kimseye ben burayı vermem. Bu kadar. Ondan sonra biraz daha kızı deşince demiş ki amca bak benim babam da aynı senin gibi giyinirdi. Aynı senin gibi giyinirdi. Ben de diyor Kur'an kurslarında okumuştum. Kapalıydım. Çarşaflıydım. Ondan sonra hatimler ettim. İlmi bilgim de tamamdı. Biraz fazla açıkmış yani o kadında. Beni demiş ne imanlı adamlar istedi. Babam hiçbirine vermedi beni. Sonra diyor zengin bir tane adam geldi. Ne namazını sordu ne niyazını sordu. Zengin diye verdi diyor beni ona. Biz taşındık buradan bilmem nereye.
İstanbul'un en şey yerlerine yani. Adam bayağı zenginmiş demek ki. Ondan sonra bir parti oldu diyor akşam. Kokteyl mi diyorlar, ne diyorlar. Adam, benim kocam dedi ki bana, ya orada şimdi herkes açık olacak, sen böyle olmaz. Sen açman lazım yani. Bana dedi başını açacaksın dedi diyor. Başka türlü olmaz. Yoksa ayrılır, ayrılırız demiş. Başımı açtım. Bir parti, iki partide biraz daha açık giyeyim, biraz daha açık giyeyim, biraz daha açık giyeyim. Mini etekle artık gitmeye başladım. Ondan sonra bir akşam da bana dedi ki, bir tane arkadaşı kalktı geldi bunun, dans edebilir miyiz dedi diyor bana. Ben de utandım, başımı önüme eğdim. Adam kenara gitmiş herhalde. O da demiş ki ya o adamla benim bir işim var. O işi de almam lazım, önemli bir iş. Senin onunla mutlaka dans etmen lazım. Bu kariyerim için çok önemli. Kalktım diyor, gittim onunla da dans ettim. Onunla dans ederken diyor, onun anlattı. Buradan bir çat diye bir ses geldi diyor. Haya damarımın çatladığını anladım. Artık öyle bir tabir kullanıyor. Neticede velhasıl utan, utanma hissim gitti diyor yani. Utanma hissim gitti benim. Ondan dolayı böyle senin gibi adam gördüm babam aklıma geliyor diyor. Deliriyorum. Kadın anlatmış. Şimdi bizler de yani böyle sen kadına gidip de kadın sana nasılsın der. Yüzde seksen de senin dini kisvene hayran olduğu için öyle demiştir. Sana ne dersen ondan sonra senin gibi adamı gördün mü kadın sana ne der? <laughs> Ondan sonra. Bu tarzda da değil yani. Allah'ın izniyle fitneye düşmeyeceğiz tabii. Sağlam duracağız ama kimsenin de kalbini kırmayacağız Allah'ın izniyle. Celle Celaluhu. Kendimiz sağlam olmaya gayret göstereceğiz. Her vakit bir abdest alacağız inşallah. Uğraşacağız yani bunun için. Her vakit bir abdest, kendime de söylüyorum yani. Nefsime söylüyorum. Her vakit bir abdest almaya uğraşacağız. Namazlarımızı sünnetle kılmaya uğraşacağız. Her iki kişi toplandığımız zaman en azından bir tane Peygamber Zişan'ın sözünü söyleyeceğiz. Salavat çekeceğiz Allah'ın izniyle. Bu şekilde güzel değerlendireceğiz. Ehli iyalimize de zaten biz güzel yaşadığımız zaman onlara da yansıyacak Allah'ın izniyle. Ama neticede onların farzları yapıyorsa <coughs> eşimiz Allah'ın istediği gibi kapanmış mı? Kapanmış. Tamam. Namazlarını kılıyor mu? Kılıyor. Tamam. Ondan sonra yapacaklarını güzel teşvikle anlatırız. Yapıyorsa maşallah barakallah. Yapmıyorsa kendi bilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nice hadis-i şerifler Hazreti Ayşe kendi anlatıyor. Efendimiz kalkar kılardı, Hazreti Ayşe yatardı. <laughs> Mübarek yani. Kalktığı da olur ama yattığı da olurdu yani.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel bir teşvikle kalk sen de kıl derdi belki. Kalkarsa kalkar, kalkmazsa kalkmaz. Beni bir tek şey için uyandırdığını hatırlıyorum diyor. Vitir kılarken ayaklarını çek dermiş. <laughs> Nafilede sorun değil de vitir kılarken ayaklarını çek ki önümde olmasın. Bu kadar yani Efendimiz söylüyor sallallahu aleyhi ve sellem. En hayırlınız hanımlarınıza en güzel davrananızdır. Hani bunu söylüyorum, kendinizi de ezdirmeyin de. <laughs> Yani Allah'ın emrini yaparken Celle Celaluhu sünnet olanlarda, müstahap olanlarda böyle çok aşırı baskı e, olması doğru değil. Ama farz olanları yaptıracağız. Orada bir müsamaha söz konusu değil. Ha, yenidir. Yavaş yavaş yaparsın. Bir vakide başlatırsın, iki vakide başlatırsın, üç vakide bu olur. Açıktır. Yavaş yavaş başını kapatırsın. İşte elbisesini büyütürsün falan filan. Bu yavaş yavaş olması bu normal. Çünkü bu İslam'ın, Allahu Teala'nın adeti böyle Celle Celaluhu. Adeti böyle. Yani bu insanların bu iyi işlemesi lazım. yirmi üç senede gelen İslam'ın, bunu zaten ben inşallah bir şey olarak da çıkartmak istiyorum. Bir kağıt olarak. İçki ne zaman haram kılındı?
Allah.
Zina ne zaman haram kılındı? Tesettür ayeti ne zaman indi? Bunları böyle bir iyi işlemek lazım ki oradan anlamamız lazım. Yani alemlerin efendisi, sultanı, Peygamber-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem o kadar büyük iman sahibi, maneviyat sahibi, nur sahibi, bunun yanında mucize sahibi. Ayı ikiye yarıyor, neler neler yapıyor. Öyle olduğu halde Allahu Teala bir anda herkesin bütün kuralları işlemesini istemiyor. yirmi üç senede tamamlanıyor dünya. Bunu çok iyi anlamamız lazım. Onun için insanlara böyle baskıcı değil ama kesinlikle hani boş vererek de değil yani. Hani bu baskıcı olmayın derken boş verin de bırakın da gitsin demiyorum yani. Yapacağız, yavaş yavaş ilerleyeceğiz, yapacağız inşallah. Allah-u Teala Celle Celaluhu doğrudan ayırmasın bizleri. İlmin ışığından ayırmasın bizleri. Altın toplayalım. Kim da, <laughs> kim ortaya koyarsa toplayalım inşallah. <laughs> Evet, Mevlid ayının berekatını üzerimize düşürsün. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Fatiha.
Amin.